Son zamanlardaki davranışları düşmanlarımız karşısında bizi küçük düşürdü. Her tarafta dedikodu yapılıyor. Fırat artık öldü diyorlar. Fırat'ın ölmesi hepimizin ölümü demektir.
Delikanlıyı üç şey bozar: kumar, kadın, içki. Sen bizim kanunlarımızı çiğnedin, bir kadın uğruna yanlış işler yaptın.
Yaşadığımız hayat zor ve tehlikelerle doludur. Birimizin hatası hepimizin hatası demektir. Senin için iki yol var. Ya kızı bırakır işine dört elle sarılırsın, ya da bizi bırakır kıza gidersin.
İkinci yolu seçersen tahta bacak seni temizler.
Seni öldürmeleri onları daha büyük yapar. Fakat biz böyle bir şansı onlara vermeyeceğiz. Çünkü seni öldürmek bize düşer.
Siz zaten kararınızı vermişsiniz. Gücünüz yeterse öldürün.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümde.